Mehdi'yi Allah seçiyor. Halkın seçtiğine Müslümanların başına bir lider seçemez. Müslümanlar bir araya gelip bir baş seçmeleri güneşten mercimek yapmaya benzer. Yani güneşte mercimek yapabilirsen onu da yapabilirsin. Mümkünü yoktur. İmkansız. Allah'ın seçtiği Mehdi'yi bulma durumları vardır. Onun için de deliller ortadadır. Baksınlar hadislere, baksınlar tarihe, Tevrat'a baksınlar, hadislerin gelişimine baksınlar, alametlere baksınlar, kalplerine baksınlar, vicdanlarına baksınlar, uygulamaya baksınlar, Mehdi'yi göreceklerdir. İmanın nuruyla fark ederler. Mehdi'nin dışında mümkün değil. Ha, Kürt meselesi nasıl olacak diyor. Ya Kürt meselesinin bir konu olmaz. Kürt demek nur demektir. Nur. Mehdi büyük bir şefkat, merhamet ve muhabbetle bütün Kürtleri bağrına basar. Ve bütün çektikleri çileye son verir. Saat hesabıyla, saat, dakika saat hesabıyla 10-15 dakikanın içerisinde, yarım saatin içinde biter konu. Bütün Kürt meselesini bir saatte bitirir Mehdi. Ne aç açık adam kalır, ne bağnaz kalır, ne yobaz kalır, ne cinayetler kalır, ne savaşlar kalır, hiçbir şey kalmaz. Çünkü Allah durduruyor Mehdi vesilesini. Yani sen diyorlar ki Mehdi yapacak. Mehdi sadece bir vesile. Allah Mehdi'yi ortaya koyuyor, sonra savaşları durduruyor. Sonra Kürt meselesini kaldırıyor. Sonra ekonomik krizi kaldırıyor. Sonra bolluğu meydana getiriyor. Fakat mucize olmaması için, bak mucize olmaması için, aklın ihtiyara kalkmaması için kim yaptı bunu dendiğinde kim vesile? Mehdi vesile oldu diyorlar. Halbuki yapan doğrudan Allah. Allah doğrudan kader içinde bunu yapmış durumda, Mehdi ile yapmış durumda, Mehdi'yi vesile etmiş durumda. Mesela canı alıyor, kimden alıyor? Ezrail alıyor. Alan kim? Allah. Canı alan kim? Allah. Kim aldı diyor? Ezrail aldı diyorlar. Allah alır canı. Doğrudan Allah alır. Ezrail vesile yapar. Mehdi ile de bak, Mehdi ile de diyor Cenab-ı Hak. Bediüzzaman açıklıyor da anlamıyorlar. Mehdi ile de diyor, ve Kadir Zilcelal Allah diyor, Mehdi ile de diyor. Bütün İslam alemini ıslah edecek diyor bak. Mehdi ile. Bütün İslam alemini ıslah edecek, Allah ıslah edecek diyor. Allah düzeltecek diyor. Mehdi yapacak demiyor. Mehdi ile. Ona dikkat etmedikleri için Mehdi yapacak zannediyorlar. Allah Mehdi ile yapacak diyor. Yapan Allah. Ama bunun dışında yapmam diyor Allah. Yani bunun dışında kimi getirirsen getir, ben yapmayacağım diyor Allah. Yani ne kurtuluş veririm, ne ferahlık, ne huzur, cehenneme çeviririm diyor Allah. Kimi getirirseniz getirin. Ancak Mehdi'mi getirirseniz kaderim orada akacak diyor. Ancak İsa Mesih'i getirirseniz kaderim akacak diyor. Bunun dışında yapmam diyor Allah. Konu bu. Anlaşılmayacak bir yönü yok.